Korkmuyoruz. İtaat etmiyoruz.
Çünkü dünya yaratıldığından, var olduğundan beri biz buradayız. Varlığımız burada. Niye hala bunun inkar edildiğini anlayamıyorum. Buradayız, susmayacağız ve korkmuyoruz. Dünya yerinden oynar kadınlar özgür olsa.
Sesini duyurabilmenin bile yasak olması ülkemizde gerçekten çok zor ve rahatsız edici. Her şeyden önce insan hakları sonuçta ve bu bile engellenmeye çalışılıyor ve bir sürü insan yine de toplandı. Bir sürü insan alternatif yollar buldu buraya gelip toplanabilmek için. Ve herkesin de hep birlikte bir arada olması beni çok mutlu ediyor. Kendimi daha az yalnız hissediyorum burada.